Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Milli Muharip Uçak Kaan gökyüzüyle buluşmaya hazır. Değerli izleyenler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, imalat ve tasarımıyla Milli Muharip Uçak Kaan'ın uçmaya hazır olduğunu belirtti. TUSAŞ Genel Müdürü Kotil, Paris Air Show kapsamında bir araya geldiği basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Covid on dokuz salgını sonrasında havacılık sektöründe ciddi bir hareketlilik yaşandığına işaret eden Kotil, global üreticiler Airbus ve Boeing'in ne kadar yaparsan alırım yaklaşımında olduklarını vurguladı. Kotil, Rusların ve A B D'lilerin yaptığını tekrarlamıyoruz. İnşallah bunlardan yüzlerce satacağız. Taşıma kapasitesi yüksek, motoru güçlü, atak bir helikopter. Uçuyor şu anda. Teslimat iki bin yirmi beşte dedi. Milli Muharip Uçak Kaan'a ilişkin sorular üzerine Kotil, uçak uçabilecek durumda. İmalat tasarım olarak her şeyi tam yaptık. Hürjet kadar üzerinde test yapmadık. Milli Muharip'te iniş takımı, uçuş bilgisayarı gibi birkaç komponent henüz uçuşa elverişli değil. Bunların yıl sonuna kadar uçuşa elverişli olmasını bekliyoruz, yoksa Milli Muharip Uçak uçuşa hazır, zor tutuyoruz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.